Bismillahirrahmanirrahim. Cin dünyası karma karışık bir dünya. Cinlerle belli işlerin görülmesi mümkündür. İhtimal bazı psikolojik veya psikiyatrik denebilecek hastalıklar için de geçerli olabilir bu. Ama cinlerle tedavi dünyası suistimalin ve karışıklığın aldatmanın yoğun olduğu bir dünyadır. Cinlerle tedavi ettiğini, iyilik yaptığını söyleyen yüz kişiden belki biri, belki ikisi doğru söylüyordur. Bu yola tevessül ederken çok dikkatli olmak lazım. Tıbbın becerebileceği şeylerde bu yöntemlere başvurmayı doğru bulmayız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.